Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte enpara üzerinden kur korumalı vadeli mevduat hesabı nasıl açabiliyoruz? Bundan bahsedeceğiz. Öncelikle arkadaşlar enpara mobil bankacılık işlemlerine girmemiz gerekiyor. Şifrenizi unuttuysanız nasıl alabileceğinizi anlatan bir video kanalımızda mevcut. İzleyerek internet bankacılığı şifrenizi de alabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra hemen sol üstte menü çubuğu bulunuyor. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Menü çubuğundan hesaplar bölümüne geliyoruz. Daha sonra hemen sol altta yeni hesap aç bölümünü görebiliyorsunuz zaten. Bu alana tıklıyoruz. Burada seçmemiz gereken ikinci sıradaki kur korumalı T L vadeli hesap bölümüdür arkadaşlar. Bu alanı seçiyoruz. Daha sonra sözleşmeyi okudum yanındaki boşluğa tıklıyoruz ve tik işaretini koyuyoruz. Onayla bölümüne basıyoruz. İkinci yapacağımız işlem hesap açılış tutarı. Ne kadarlık bir hesap açmak istiyorsanız bunu girmemiz gerekiyor arkadaşlar. O anki kur neyse onun üzerinden dolar karşılığını bulacak ve vade sonundaki bu vade en az üç ay oluyor. Kur neyse aradaki farkı size kur koruması olarak verecek. Eğer kur sabit kaldı ya da azaldıysa bu sefer Enpara'nın size sunmuş olduğu vadeyi yani faizi alacaksınız. Tutarı girdikten sonra devam ediyoruz. İki yeni alan açılıyor arkadaşlar. Birincisi vade sonunda yenileme tercihi, ikincisi vade ve faiz oranı. Şimdi vade sonunda yenileme tercihine tıkladığımızda ilk alanı seçerseniz hesap otomatik olarak yenilenir ve vadeniz bir üç ay daha uzatılır ya da seçtiğiniz dönem kadar uzatılır arkadaşlar. Alttaki hesap yenilenmeden kapatın bölümünü seçerseniz hesap kapatılır ve paranız hesabınıza aktarılmış olur. İkinci alanı seçtiğimizde vadeyi seçeceğimiz alanı karşımıza getiriyor. doksan iki günden başlıyor, üç yüz altmış beş güne kadar çıkıyor arkadaşlar. Burada faiz oranı yüzde on yedi olarak gözüküyor. Yani kur sabit kalırsa yüzde on yedi üzerinden faiz alacaksınız. Kur artışı mevcut olursa yüzde on yediyi alıyorsunuz. Aradaki o kur farkını da ayrıca almış oluyorsunuz ama totalde hepsinin toplamı kur farkı kadar olmuş oluyor arkadaşlar. Vadeyi de seçtikten sonra karşımıza böyle bir alan getiriyor. U S D cinsinden mesela bin T L'nin karşılığı elli sekiz dolar olarak gözükmekte. Vade sonunda kırk iki T L'lik bir brüt faiz kazancı sağlanacağından bahsediliyor. Kur mesela on yedi nokta yirmi olarak gözüküyor. Bu kur arttığı zaman arkadaşlar ne kadarlık artış sağladıysa U S D cinsinden şu an elli sekiz nokta on iki gözüken tutar üzerinden çarpılarak aradaki kur farkı size verilmiş olunacak. En az kazanacağınız tutar bin kırk iki T L olarak gözüküyor. Kur sabit kalması durumunda faiz kazancınız. Devam et bölümüne bastığımızda da işlemimizi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Kafanıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Nasıl oluyor? Ne? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl nasıl? Nasıl oluyor? Nerede nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.